Yeryüzüne endirildiler. Adem'le Havva ilk insan. Hazreti Adem tek ayak üzerinde durdu. 300 sene Cenab-ı Allah'a yalvardı ve yakardı. Ne için? Bağışlanmak için. Allah bizi bağışlamazsa işimiz zordur. Biz Allah'ın emrini veya Allah'a isyanı kolay zannediyoruz. Çok kolay. Asi oluyoruz. Kime asi olduğumuzu düşünmüyoruz. Günah işliyoruz. Kime karşı günah işlediğimizi düşünmüyoruz. Allah büyüktür. Mahkemesi büyüktür ve mahkeme edecektir. Adem aleyhissalatu vesselam yeryüzünde 300 sene tek ayak üzerinde durup da ağladı, yalvardı ki mağfiret olsun. Cenab-ı Hak kendisini bağışlasın. Tövbesini kabul edinceye kadar ağlattı Cenab-ı Allah. Tövbe edip de ağlamasa bir kimse olur ya, tövbe edip ağlamasa başka yoldan ağlatır Allah. Allah ağlatacak olursa çok yoldan ağlatır. Hesapsız yoldan ağlatır. Koskoca insanları ağlatır. Allah'ın huzurunda günahlarına tövbe etmeyen, Ya Rabbi beni affeyle diyerekten gözünden yaş getirmeyen insan çok gerek bedenine bir sızı verir, bir dert verir. Onunla ne hekim onun sızısını, sancısını durdurabilir, ne ilaç. Böğürttürür, ağlattırır, hüngürtürür. Allah ile şaka olmaz. Adem aleyhissalatu vesselam ağlattı 300 sene. Ben ağlamam deme, beni kimse ağlatamaz deme, ağlatır.